Merhaba, bugün nesne yönelimli programlamayla devam edeceğiz. Aslında neydi nesne yönelimli programlama? Bizim az kodla ve kısa geliştirme zamanıyla yeniden kullanılabilir programlar yaratmamızı mümkün kılan bir yaklaşım. Mümkün kılar diyelim. Bir önceki derste fonksiyonel programlama, yapısal programlamayla farkından bahsetmiştik. Bu programlama tarzı bu şekilde daha az kodla, tekrar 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 aynı şeyleri <laughs> yazmadan daha kısa zamanda daha efektif programlar yaratmamızı mümkün kılıyor diyelim. Şimdi birazcık mantığından bahsetmek istiyorum. Class oluşturalım. Bir class oluşturduğumuzu düşünelim. Bizim class'ımız ne olsun? Diyelim ki meyve class'ımız olsun bizim. Bu aslında class bir şablon, taslak niteliği taşıyor. Tamam mı? Biz aslında bu yani class'ın içinde ne veriyor bize? Bir meyvede olabilecek olası özellik ve metotları burada tanımlıyor. Sonrasında biz gidip başka bir class içinden bu class'a erişip bu class'tan bir nesne yaratabiliyoruz. Yani ben diyelim ki fruit class'ından, meyve class'ından bir nesne yaratmak istiyorum. Obje yaratmak istiyorum. Ne yaratabilirim? Mesela işte apple yaratabilirim. İşte banana yaratabilirim. İşte bilmiyorum, mango yaratabilirim vesaire. Yani aslında ben ne yapıyorum? Meyve class'ından, tekrar söylüyorum. Meyve class'ından bu şablon taslaktan ne yapıyorum?
Bir nesne oluşturuyorum ve bu nesnedeki tüm değişken ve metotlar, yani dedim ya burada özellikler var ve metotlar var diye, yani veriler var. Veri demeyelim de ona ne diyelim? Değişken diyelim. Değişkenlerimiz özellik ya da özellik diyelim. Ne var burada bizim aslında? Özellik ve metotlarımız var. Bunlar burada tanımlı. Ben buradan burayı bir taslak olarak görüp buradan bir nesne oluşturduğum zaman işte bu nesne bu class'ın, buradaki bu class'ın tüm özellik ve metotlarını, tüm özellik ve metotlarını miras almış oluyor. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki işte burada bir metot var. Bu meyve class'ının bir metodu var. Ben buradan herhangi bir meyve oluşturduğum zaman bu meyve bu işi yapabilir hale geliyor. Diyelim ki işte ne olsun ya da işte bu özellik olsun. Diyelim ki özelliğim, tamamen bu arada varsayımsal konuşuyorum şu an. Diyelim ki özelliğim ne olsun? Vitamin içerir. Bir işte meyve vitamin içerir diyorum. İşte ben buradan bir nesne oluşturduğum zaman biliyorum ki bu nesne vitamin içerecektir yani. Onu biliyorum gibi. Ve ben bunu kullanmak istediğim zaman başka bir class'ta ben gelip bu nesneyi oluşturduğum zaman ben biliyorum ki bu özellik bununla birlikte geliyor. Ya da ben diyelim ki bu nesneye bir iş yaptıracaksam biliyorum ki bu metot bu meyve class'ından ötürü bu nesnede de var. Nesne de bu işi yapabilir. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Evet. Yani bir kalıtım var aslında arada. Bir miras alma var. Kalıtım kelimesi de önemli. Bir kalıtım söz konusu. Şu miras demek inherit demek. Onu yazmak istiyorum. Evet, bundan da bahsetmiş olmak istiyorum.
Java'da aslında her şey nitelikleri ve işlemleriyle birlikte sınıflar ve nesnelerle ilgilidir. Dediğim gibi yani Java'da ya da işte şöyle de düşünebilirsiniz. Nesne yönelimli herhangi bir programlama dilinde de olabilir bu. Sadece Java için konuşuyorum şu an ama hani diğerlerine de bunu entegre edebilirsiniz. Java'da her şey nitelikler, yani özellikler ve işlemleri ile birlikte sınıflar ve nesnelerle ilgilidir. Evet. Burası bu şekilde. Biraz daha açmak gerekirse bunu biraz daha açmak istiyorum. Mesela gerçek hayatta bir araba nesnesi düşünelim. Tamam mı? Bunun nitelikleri var. Diyelim ki gerçek hayatta bir araba nesnesi var. Benim bir arabam var. Bunun nitelikleri var değil mi? Şöyle yazacağım aşağı. Nitelikler. Bunun nitelikleri var. Ne gibi nitelikleri var? Diyelim ki kırmızı renk. İşte diyelim ki işte başka ne olabilir? İşte modeli var, markası var falan. Bunlar hep nitelikleri. Bir de özellikleri var. Değil mi? Bir araba ne olur? Mesela fren yapabilir. İşte yani freni var, gazı var falan. Tamam mı? Bunlar özellikleri. Ay özellikleri demişim, yanlış yazdım. Pardon, pardon, pardon. Özellikler demek istemedim burada. Şey demek istedim aslında. İşlem. Yani ne yapabilirliği var. Yanlış oldu orası. Nitelikleri var. Kırmızı işte modeli, markası falan var. İşlemleri var. Freni var, gazı var vesaire. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bir sınıf nesne oluşturulabilir. Bakın bu cümle önemli. Bir sınıf nesne kendisinden nesne. Bir sınıf kendisinden nesne oluşturulabilir bir taslak gibidir. Evet, bu cümle önemli. Bu şekilde bunu söylemek istiyorum. Şuradaki yaptığım az önceki hatanın da üzerinden geçmek istiyorum. Dediğim gibi nitelikleri var ve işlemleri var. Yani şuraya kırmızı değil de renk diyelim. Bir rengi var, modeli var, markası var. Bir de ne var? İşte freni var, gazı var vesaire. İşlemleri var yani.
Bu şekilde sınıf ve nesneyi anlamamız çok önemli. Çünkü Java'da olay bu. Sınıf ve nesnelerle ilgili her şey ve buradaki nitelikler ve işlemlerle ilgili. Bu dersimiz bu kadar olsun. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.